Ya siz hiç Manchester City'yi Aralık ayında lige havlu atarken gördünüz mü? Bu sene görüyoruz abi. Pep Guardiola da bir yandan kafayı yedi. Takım böyle kötü gidince kendine falan zarar vermeye başladı adam. Net bir şekilde tatile ihtiyacı var. Onu tatile çıkaracağız. Yerine biz geçeceğiz. Canlı başlangıç noktası özelliği sayesinde Manchester City'nin şimdi bulunduğu yerden takımın başına geçiyoruz. Yani tablo hiç iç açıcı değil dostlar. Buradan alıyoruz takımı. Liverpool'u bir şekilde geçmemiz lazım ki Liverpool 35 puanda, biz 27'yiz ya. Amacım Manchester City'nin düştüğü bu kötü durumdan onları kurtarıp Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Tam olarak Juventus maçının öncesindeyiz. Juventus biliyorsunuz Manchester City'yi yendi. Hem de acayip yendiler. Her şeyi tersine çevirmemiz gerekiyor. Sıkıntı yok. Abi Rodri, Bob, Kovacic bunlar sakat. Eyvallah. Stones sakatlıktan yeni dönüyor. Ake sakat. Foden sakat. Bu ne biçim bir şey ya? Aa, De Bruyne'yi koyalım şöyle. Sinirlendim şu anda. Rodri 6 ay yok zaten. Rodri'yi unutuyoruz. Phil Foden 5 gün yok. Tamam, o geri dönecek. Stones 6 gün yok. Akanji 3 gün yok. Ake 4 hafta yok. Kovacic 12 gün yok. Yani Rodri dışında aslında önemli bir sakatlığımız yok ya. Bob'u sayma, Bob ne yapsın? Dostlar bana destek vermek istiyorsanız videoyu beğenip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Sizce Manchester City kurtulabilecek mi bu durumundan? Ya biz şimdi kurtarmaya çalışacağız ama gerçek hayatta kurtulabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Manchester City'yi eski haline getirmek için sadece bir sezonumuz var. Yani bu da demek oluyor ki sezon sonuna kadar bu hedefimizi gerçekleştirmemiz lazım. Bu videoları sevdiğinizi biliyorum. En son canlı başlangıç noktalarının ilk videosunda Chelsea'yi rebuildlemiştik. Çok hoşunuza gitmişti. Bu yüzden böyle challenge'lı videolar yapıyoruz. Şimdi ilk maçımız Juventus'a karşı. Öncelikle bu maçı bir atlatalım. Takımı nasıl çıkaracağım? Yani İlkay -3 alıyor. Bir tane bizim defansif orta sahaya ihtiyacımız var ya. Böyle olmaz yani. Foden falan hala sakat bu arada. Biz mecbur böyle çıkacağız bu maça. Başka bir şey yapamayız yani. Harbi başka bir şey yapamayız. Hızlı simüle edelim. Otomatik olarak değiştir dedik. 2-1 yenildik. Çok güzel. Kenan Yıldız attı lan. Neyse en azından Kenan attı. İyi, gerçekçi oldu. Gerçekçi oldu. Sorun yok. Manchester United maçı. Gerçek hayatta da çok merak ettiğim bir maç abi. İki takım da kötü çünkü şu an. Kenan'a bak, maçın oyuncusu olmuş. Foden yavaş yavaş iyileşiyor ha. Tamam. Ya bir kere bizim bence ocağa kadar bu formasyondan net bir şekilde vazgeçmemiz lazım. Onu söyleyeyim. Savinho solda, Foden sağda oynasın. Biz abi 4-3-3 ofansife falan geçelim ya. Ya da 4-3-3 düz oynayalım abi. Tamam mı? Çünkü defansif orta sahamız olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz. İlkay derin oyun kurucu ol. Savinho sen kanat oyuncusu ol. Phil Foden iç forvet oyna. Haaland. Tamam, öncü forvet oynayabilirsin. Bu şekildeyiz abi. Bu şekildeyiz. Ocak ayında transfer yapmamız lazım. Formasyon değişikliğiyle başladık. Bence bu takıma etki eder abi. Takıma etki eder bu. Çok da sakat var abi herif. Guardiola şey gibi açıklama yapmıştı bir ara değil mi? Herkes sakat falan. Vitor Pereira gibi. Rodri injury.
Serdar Dursun, Injury.
Araya şöyle ufak bir hoca dokunuşumu yaptığıma göre Ocak 1'e simüle edebiliriz. Belli transferler yapmamız lazım diye düşünüyorum. Ya ben kendi arkadaşlarımla hani City hakkında da konuşurken, bu arada yenildik. City hakkında konuşurken kesinlikle Ocak'ta Guardiola'nın Rodri yerine iyi bir 6 numara çekeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden Ocak ayında bir 6 numara çekeceğiz. Ama Rodri tarzı hani biraz da oyun da kurabilen bir adam istiyorum. Ona bakacağım. Bu arada ufak ufak galibiyetler alıyoruz. Fena değiliz. Ya şu beraberlik olmasın ya. Ya Winks falan maçın oyuncusu yırtacağım bir taraflarımı ha. Dur bakayım ligde durum ne oldu? Fark arttı abi. Yani Liverpool maç vermiyor, fark arttı. Nasıl olacak? 13 puan fark var. Dur bakalım, hayırlısı. Hayırlısı. Yani bilmiyorum, burada bizim transfere ihtiyacımız var ya. Harbi transfere ihtiyacımız var. Sağ bek falan da değiştirmeliyiz ya. Walker iyi de yaşlandı artık. Gvardiol'u belki stopere çekeriz. Dur bakalım. Dur bakalım, bir şeyler yapacağız. Kaç paramız var abi? 229 milyon euro. Güzel. Geçen defans orta saha ararken neden Ruben Neves'i almadın diye sormuşsunuz dostlar. Harbiden ben de bilmiyorum. Ruben Neves'i almıyorum yani. Genel olarak almadığım bir futbolcu. O yüzden bugün onu katacağız kadroya ki bence uyar. Oyunda kurabilecek bir defansif orta saha Ruben Neves. Hem de fiyatı da ucuz. Defansif orta sahayı bu şekilde çözersek işimize yarar diye düşünüyorum. 50 milyon euroluk bir teklif yapacağım. Arabistan'dan kurtarıyorum seni. İngiltere'deki Arabistan'ı, Arap parasını İngiltere'deki haline getiriyorum. Biz de burada Arap parası harcıyoruz sonuçta. City olarak. 4 yıllık, tamam. Kabul edelim ne diyorlarsa. 140 maaş. Tamam, neyse kabul ettik. Defansif orta saha Ruben Neves geldi. Devam ediyoruz transferlerimize. Sağ beke Kunde. Kunde güçlü bir sağ bek istiyoruz. Kunde bizim istediğimiz isim. Hemen görüşelim abi Kunde için. 90 milyonluk bir teklif yapacağız Kunde'ye. Oha. Tamam. O zaman önce sol bekimizi alırım abi. Sol bekimizi alırım önce. Theo'yu getiririm abi. Theo'yu getiririm sol beke. Zaten Guardiola' stoper yapma gibi bir fikrim vardı. 90 milyona Theo için aha kabul ettiler. Böyle olur işte. Böyle olur. Yalnız sağ beke de Kounde'yi bir şekilde çözersem bence başka hiçbir transfere ihtiyacımız yok ya. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Harbi hiçbir transfere ihtiyacımız yok. Kabul et diyelim. Para meselesi. 230. Hadi abi. Çok güzel. Theo Hernandez'i çektim. Oha, D diyor bu arada. Fazla para verdin diyor. Dur bakayım takımımızın son hali nasıl olacak? Stones sen bir kere yedek olacaksın. Gvardiol daha çok gelişecek stoperde eminim. Sol bek Hernandez. Sağ beke Kounde'yi getireceğiz. Aslında bir kanat da alabiliriz ya. Ya Rodrigo'yu da alabiliriz ama bazı ya Grealish falan satmamız lazım. Grealish'i satsak başka kimi satmamız gerekiyor? Başka da birini satamayız. Tamam, diğerleri kalsın. Grealish satıp onun parasıyla işte üstüne biraz bir şey ekleyip bir de Rodrigo'yu almayı deneyeceğiz ama ondan önce tabii ki Ruben Dias'ı istiyoruz. Liverpool bizim, bak Ruben Dias demiştim. Kounde'yi istiyoruz da Liverpool bizim Ruben Dias'ımıza teklif veriyor ya. Kafayı yemişler. Şu maçı geçelim de ayak bağı olmasın bize. Hadi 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 2-0. 2-0 aldınız mı?
Güzel. Manchester United'dan Grealish'e teklif var. Ne diyorlar? 45 milyon euro. Kabul ederim. Ruben Dias vermeyeceğim tabii ki Liverpool'a oyuncu. Ne Liverpool'dan oyuncu alacağım ne de Liverpool'a oyuncu vereceğim abicim. İlerleyelim bir gün. 33 milyon artı Issa Diop. Ya saçmalamayın. United alsın şunu, iyi para vermişler ya. Grealish gidiyor mu? Zaten Grealish City'nin başarısız transferlerinden biri bence. Çok fazla para verildi gereksiz. Kunde artık sana teklif verebilelim yeter ya. Böyle küfür edip masadan kalkmanın manasını anlamıyorum. Ulan alacağız adamı işte. Bir salın kardeşim, illa Brentford maçının sonrasına mı simüle edeyim, ne yapayım yani? Salın ya. Bak şeye yenildik. Salford'a yenildik. İnanamıyorum şu anda. Brentford maçı 1-1 mi kaldık? Ya abi gerizekalılar. Herifler mağlubiyet almıyor. Liverpool'a bak. Bir de 20 maç oynamışlar. Biz 21 maç oynadık. Şu Kounde'yi istiyorum ya. Kounde'yi istiyorum harbiden. 94 milyon euro falan teklif edeceğim ha. 96 diyor. Rodrigo'ya paramız kalmadı bu arada, onu söyleyeyim. Tamam. Kounde'yi aldık. Hemen görüşmesini yapalım. Önemli diyor, eyvallah. 4 yıllık tamam. Serbest kalma bedelini yok say. 200 maaşı bas. Tamam. Hayırlı olsun lan. Saçların da beyaz gözüküyor Kounde, sakin ol. Manchester City'ye hayırlı olsun. Sağ bekimizi de aldık. Şu an stresliyim ama yani puan farkını düşünüyorum Liverpool'lu olan. O konudan stresliyim ya. Kounde geliyor. Taktiğimizi hemen eski haline döndüreceğiz. İlkay yerine Neves oynuyor. Tamam mı? Başka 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 başka. Savinho zaten solda. Walker da yedeklere gelsin abi, o kadar değil. Herifi kadro dışı bıraktık resmen ya. Tamam böyleyiz. Haaland sen gol makinesi oyna kardeşim. Taktiğinize başlatmayın yeter artık. Sen kanatsın. De Bruyne oyun kurucu. Neves tutucu. Silva yarı kanat. Sen toplu oynayan defans. İkiniz de toplu oynayan defans olun. Kounde sahte bek falan değilsin. Beksin. Defansı iyi savun. Hernandez sen sahte bek olabilirsin. Aynen böyle. Tamam. Gvardiola'da sol stopere koyduk. Şimdi mevkileri verelim. Mesela sen sol bek çalış Kounde, tamam mı? Hızlı geliş. Gvardiol'um gel bakayım. Stoper çalış. 2 haftada oluyorsun, adamsın. Sen sağ bek çalışacaksın. Hızlı gelişeceksin. Bütün elimizdeki silahları kullanmamız lazım. Liverpool çünkü çok büyük sıkıntı. Neves sen tutucu orta saha çalışacaksın. Tutucu orta saha oyuncusu çalışabilir misin? Çalışabilirsin. Savinho oğlum ters kanat çalışacaksın. Sağ kanat çalış. Foden sen de sol kanat çalış. Haaland sen de bir şeyler çalış. Öyle haybeye durmak yok. Sahte 9'da daha hızlı gelişiyor musun? Onu çalış, tamam. Bu şekildeyiz abi. Bu şekildeyiz. Başarı istiyoruz şu anda. Biz başarılı olmayacağız da kim olacak abi şu an? Bir ay ilerleyelim bakalım ne oluyor. Şampiyonlar Ligi de var bu arada. Bak Şampiyonlar Ligi'nde 21.yiz. Puan kaybı durumunda sıkıntı yaşarız. Kazanmamız gerekiyor ki üst tura çıkalım. Ne yapalım biliyor musun? Şu Arsenal maçından sonraya doğru simüle edelim. Bakalım neler yaşayacak takımımız. Haydi be. Guardiola gibi ben de mi kendimi parçalayacağım acaba? 3-1 kazandık. Güzel. Kounde ilk maçına çıktı. Paris Saint-Germain maçı. Şampiyonlar Ligi'ni istiyoruz. İstiyoruz Şampiyonlar Ligi'ni. 1-0 kazandık. Gayet iyi. Chelsea'ye karşı oynayacağız. Premier Lig'de Chelsea'yi yenmek çok iyi olur. Aynen öyle. Aynen öyle çünkü direkt üstümüzdelerdi. Kulüp Brugge. Hadi oğlum. Hadi oğlum Kulüp Brugge'ü yenelim.
3-1 tamam. Şampiyonlar Ligi'nde net bir şekilde çıktık. Arsenal maçı var bir de, Arsenal'le yenersek var ya müthiş olur derken berabere kalmayın ya. Saka! Ayak bağı oldu ya resmen Arsenal. 13.yüz. Tamam, playoff'lardan devam edeceğiz. Playoff'ta rakibimiz Monaco. Burada sıkıntımız yok. Premier Lig'e bakalım. 45 puandayız. Herifler farkı 14'e çıkarmış abi. Liverpool'a bak ya. Manyaklar ya. Pardon 13 puan fark yine ama aynı yani. Fark aynı devam ediyor. 13 puan. Demek ki Arsenal'i yensek bak ufak ufak indirebileceğiz farkı. Onlar da beraberlik falan alıyor. Bir kere Liverpool'la aramızda 5 galibiyet fark var. Abi o zaman şu ay sonuna doğru gidelim. Oo, Liverpool maçının öncesine gelelim, bekle. Liverpool maçı var abi. Monaco'yu eleyecek miyiz playoff'larda? Zaten playoff olduğu için maçın içine girip simüle etmiyorum. Yalnız 1-1 kaldık. Simüle etmiyorum falan filan derken saçma sapan bir şey olmasın yani. Abi 4-4 beraberlik falan alıyoruz. Kafayı yiyeceğim. Newcastle'la beraberlik aldık ya. Monaco eliyoruz değil mi? Ha? Tamam yani Savinho maçın oyuncusu olmuş. Allah razı olsun ya. Beraberlik aldık ligde. Puan farkı iyice açılacak sonunda. 15 falan oldu abi. Herifler Liverpool'da salmıyor yani. İnanılmaz abi. Biz Newcastle'la berabere kalıyoruz. Herifler maç kaybetmiyor ya. O kadar da transfer yaptım. Daha ne yapayım bu takıma? Ne olsun istiyorlar ya. Baksana şu takıma ya. Hayvan gibi takımız. Bu arada Ederson daha yüksekti sezon başında. Bak oyunda overall'ını düşürmüşler. Böyle bir durum var. Neyse ama iyi takımız. Hadi bakalım Liverpool'a karşı. Liverpool'da kimler oynuyor acaba? Hızlı simüle ettik. Verdik abi, derbiyi de verdik. Puan farkı kim bilir kaç oldu ya. Bu nedir abi, herifler 64 puan. Nasıl yetişeceğiz lan biz bunlara? Neyse abi şu Tottenham maçını o zaman geçelim de yani moralimiz bozuldu ama ya. Moralimiz bozuldu. 2-1 kazanıyoruz. İlkay Gündoğan maçın oyuncusu. Şampiyonlar Ligi'nde en azından devam etmemiz gerekiyor. Milan'la eşleştik. Şampiyonlar Ligi bizim için kritik. Yani madem hani ligde şu anda umutsuzuz. Şampiyonlar Ligi'nden devam abi. Çünkü City gerçek hayatta orada da iyi değil biliyorsunuz. Ben şeye bakacağım bir yalnız. Ne oldu abi lig mesela, hani biz Tottenham'ı yendik. Diğer takımlar ne yaptı? Herhangi bir yaklaşma var mı Liverpool'a? Bunu merak ediyorum. Liverpool 64 puan, biz 49 puanız. 15 puan fark var abi. <laughs> 15. Dur bakalım, hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Son ana kadar deneyeceğiz abi. Son ana kadar bırakmayacağım o ümidi. 1-1 kaldık Milan'la. Savinho atmış bizden, onlardan da Pulisic. Ulan atsaydınız ya 2-3 tane. Bak arada Nottingham Forest maçı var oğlum. Arada Nottingham Forest maçı var. Kazanalım biz kendi maçımızı. Aa! Kazanalım kendi maçımızı. Oh be, yeter ya. Lanet gelsin, şurada kaç maç kaldı zaten ya. Bu nedir abi? Bir tane maçı alacaksınız. Bu ne abi ya? Lanet girsin artık ama ya. Böyle bir şey olamaz ya. 50 puanız abi. 52 falan olacaktık. Ya Chelsea bize 7 puan fark attı ya. Söveceğim artık ama yani ha. Salak salak takımlara bu kadar maç veremeyiz ya. Bak sinirlendim harbiden. Başım ağrıdı sinirden. Isındım yani burada ha. Haaland attı tamam. 1-0 yeniyoruz Milan'ı. Çeyrek finale ismimizi yazdırıyoruz da. Premier Lig'de sıkıntılıyız abi. Aptal takımları yensek. Hayır belki son anlara kadar ümidimiz olacak abi.
Bilemezsin yani, belki ümidimiz olacak. Tüm ümitlerimizi öldürüyor salaklar ya. Guardiola haklı abi, herif yüzünü başına çizmiş, haklı yani. Bu ne abi ya, şu Brighton'ı yenin hadi. Şu Brighton'ı yenin. 2-1 yendiniz mi, ne oldu? Sağda haber çıkıyor, tamam. Allah Allah ya. Leicester City United maçları var. Sporting'le eşleştik. Şampiyonlar Ligi'nde oho, gerçi Sporting City'yi yenmişti. Neyse, rahatız bence. Sporting maçına kadar olan iki tane lig maçımız var. Leicester City ve Manchester United'a karşı bu ikisini kazanmamız gerekiyor dostlar. Kesinlikle kazanmalıyız. Kazanmak istiyoruz. 2-1 Leicester City'yi yendik. Haaland maçının oyuncusu, hadi Haaland. United maçında da göster oğlum. United maçında da göster oğlum. 2-1 kazanıyor muyuz? 2-1 kazandık, güzel. Bazen sahada hani skor gösteriyor ya, ilk devre, ligin ilk devresinde United'a karşı oynadığın maçın skorunu falan gösteriyor. O yüzden kafam karışıyor. Abi şimdi Sporting maçına geçeceğiz de lig ne oldu? Liverpool 64 puan, sonunda puan kaybediyorlar. Biz 59 puandayız. Hayvan gibi fark vardı. Ne ara indik bu kadar? Bekle. İşler kritik ha. Tabi bizim maç fazlamız var Liverpool'a göre ama olsun. 14-15 puanlara çıkmıştı ya. Şu Sporting maçımızı simüle edelim. Bunları eleyelim. Yarı finale kalalım Şampiyonlar Ligi'nde de. Aynen öyle. Güzel. 4-1 falan mahvettik Sporting'i. Yavaş yavaş sanki City eski haline dönüyor gibi ha. Ne diyorsunuz? Bu arada bir yandan şey yapacağım. Onu unutmuş olabiliriz. O bize eksi yazıyordur şu anda. Abicim bu Gvardiol adlı arkadaş stoper oldu mu? Olduysa hemen verelim. Hayvan gibi stoper olacak. 86'lık stoper. Şimdi daha da kuvvetli olacağız ha simülasyonlarda. Arada bir Crystal Palace maçı var. Oğlum beni gücendirmeyin lan. Oğlum beni üzmeyin lan. 2-0 tamam. 2-0 çok rahat. Teknik direktör olarak bak gözlük takıyoruz. Ona ne diyorsun? Güneş gözlüğüyle çıkıyoruz. Ya burada Sporting ikinci maçını 4-1'in rövanşını artık kolay kazanacağımızı düşünüyorum. Aynen öyle. Theo Hernandez, Phil Foden karşıdan da Gyökeres atmış. Sabaha kadar atsın. Aha bak. Aha. Severim Gyökeres'i de yapacak bir şey yok. Şimdi yarı finalde muhtemel rakiplerimiz Dortmund, Inter ve Atletico Madrid. Tamam, biz bunların hepsini eleriz ya bu arada. <laughs> Harbi hepsini eleriz yani. Bizim olayımız lig derken oğlum Liverpool ne kadar puan kaybediyor. Mağlubiyet almış, hayvan gibi yeniliyorlar şu anda. Atletico Madrid maçımız var. Biz oraya doğru simüle edelim. Oraya doğru geçelim hadi. Hadi Everton'ı yendik. Everton'ı yendik, gayet iyiyiz. Hadi oğlum. Aston Villa maçı. 2-1 kazandık. İki maçı da kazandık. Aa! Bak sağdaki 2-1 yanılttı beni, söylemiştim. Sinirden kafam kaşındı ya. Oğlum Liverpool düştü, şimdi Arsenal çıktı. Bu nedir be? Şampiyonluk yarışı devam ediyor. Liverpool dördüncülüğe düştü. Maç kazanamıyorlar. Kalecileri malecileri mi sakatlandı acaba? Ne oldu? Ben Atletico'yu yarı finalde eleyip geçeceğimizi düşünüyorum. Bizim için rahat olacak bence. Gel Simeone gel. 2-1 rahat. Foden, Haaland bir de penaltı kaçırmış. Yoksa 3-1 olacakmış. Güzel. Ligde durumlar ne olacak? Premier Lig iyice kızıştı. Yani burada Liverpool'dan korkuyorduk biz. Arsenal'le Chelsea başımıza bela olacak gibi. Liverpool bir anda düştü. Acaba kalecileri mi sakat? Bekle, Alisson'a bakacağım sakat mı değil mi diye. Alisson mu sakat? Yo.
Değil mi? Sakat değil. Abi Van Dijk mı sakat? Nedir peki? Anlamadım. Kim sakat yani bunlarda? Van Dijk'a bakıyorum. 8 ay sakatlanmış. Bir de öncesinde Bayern'le anlaşmış herif. Bayern'e gidecek. Hem takımı satmış hem sakatlanmış. Atletico ikinci maçına geçiyoruz. Şu anda çok kritik noktalardayız. Ligde her maçımız çok önemli yalnız. Abi Wolverhampton'a yenilmek ne demek lan? Siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız siz? Aptallara bak, Wolverhampton'a yenildik. İnanamıyorum şu anda. Kazansaydık 69 puandaydık. Ligde son 3 maç. Dünyanın en aptalca yenilgisi ya. Allah Allah. Çok saçma. Atletico Madrid ikinci maçı penaltılarla eliyoruz. Oy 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 oy. İpten ilerledik ha. Foden. Foden çok attı, helal olsun. Yani hakkını vermek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde coşturdu. Finalde Inter geçen 2 sezon öncenin finalini bir daha yapacağız. Inter Manchester City finali. Yalnız şu ligdeki durum acayip beni üzdü ya. Wolves'a elenmesek şu an Arsenal'le aramızda 1 puan fark var. Saçma sapan. Neyse, Southampton'ı 3-0 yendik. Maç maç bakacağız. Premier Lig'de zirvede şampiyonluk yarışında durum ne olmuş? 72 abi, 3 puan fark var. İnanamıyorum, o 3 puan fark olmayacaktı Wolves'u yenseydik. Gerçi averajda öndeler hala. Bir maç kaybetmeleri lazım her türlü. Hadi bakalım oğlum, maç kaybedin, bir şey yapın Arsenal. Maç kaybedin. 3-0 kazanıyor muyuz? Stres oldum, saçım kaşınıyor stres olduğum için. Kazandık 3-0, tamam, gayet güzel. Son maçımız kaldı ligde durum ne? İkinciyiz, Arsenal'le puan puanayız. Arsenal'in maç eksiği var. Abi yapma. Çok kritik. Arsenal kimle oynayacak? Southampton. Biz Southampton'ın içinden geçmiştik. Bunlar zor yenilir. Liverpool 5.liğe düştü lan. Herifler 64 puanda kaldı. Bir Van Dijk bu kadar etkiledi mi yani Liverpool'u? Van Dijk'ın sakatlığı. Çöktüler lan. Şu son maçı kazanıp biz görevimizi tamamlayalım abi. Gerisi Arsenal'e kalsın artık. 3-1 kazandık, gayet güzel. Bilmiyorum ligde ne oldu. Bilmiyorum. Ona bakacağım. Ama ondan önce bir tabii ki Şampiyonlar Ligi finalimiz var. Bunu kazanmak istiyoruz. Bunun için buraya geldik. Guardiola yerine ben geldim. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum. Haydi 3-2 işte bu Haaland, Foden, De Bruyne. Olay budur. Olay budur. Video başında söylediğimiz hedeflerden biri Şampiyonlar Ligi'ydi. Onu kazanmış olduk. Şimdi sırada Premier Lig'e bakacağız. Acaba Premier Lig ne oldu? Dur lan, buradan anlarız. 2 kupam var, sadece Şampiyonlar Ligi'm var. Sadece Şampiyonlar Ligi'ni kazandık abi. Eyvallah, bu da olur bu arada. Bu sezonun sonunda City Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa böyle felaket bir sezon sonunda bence tamamdır. Lige bir bakalım. Lige bir bakalım. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Ligde ikinci bitiriyoruz. 3 puan farkla. Ya Arsenal eksik maçı vardı zaten, onu da kazanmış. Ulan Liverpool sezonu 6. bitirdi. Heriflerden korkuyorduk. Bütün sezon 15 puan farkla bize 15 puan fark atmışlardı. Herifleri geçtik ya. İnanılmaz. Orada ne olduysa bazen hani böyle simülasyonda saçma sapan şeyler oluyor ya. İşte bak canlı canlı gördük. Nasıl oldu abi? Neyse, FA Community Shield zaten bizde. Emirates FA Kupası alamadık. Carabao Kupası. Bunu Manchester United aldı. Avrupa Ligi'ni Galatasaray mı aldı? Oh, Finale kaldığını görmüştüm Galatasaray'ın. Finalde Tottenham'a yenilmişler. Gol krallığı durumu nasıl? Hemen bir onlara da bakalım. Premier Lig'de Haaland gol kralı olmuş. Helal olsun Haaland. 26 gol. Asist kralında Saka, Gordon, De Bruyne, Salah diye gidiyor. Gol yenmeyen maça baktığımız zaman da Pickford, Martinez, Onana, Flekken. Alisson ortada yok ha. Alisson aha burada. 5 gol yenmeyen maç. Rezalet performans. Van Dijk olmadığı için belki de böyle oldu. Van Dijk ne kadardır sakat onu da bilmiyoruz. Haaland 36 gol 2 asist. Foden 20'ye 7, Savinho 12'ye 5. Bizim aldığımız oyuncular nerede? Biz gerçi hücum oyuncusu almadık. Hernandez 3 gol 1 asist. Onun dışında abicim Neves 2 gol 3 asist. Gayet iyi katkı sağladılar. Rodri de iyileşti değil mi son maçta? Sonlara doğru Rodri'nin de iyileşmiş olması lazım ama oynatmadık. Aynen 89'a düşmüş reis. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir dostlar. Yani Manchester City ile Guardiola'yı tatile gönderdik. Onun yerine biz geldik. Premier Lig'de yarıştan kopmuş olan takımı tekrardan yarışın içine soktuk. Fakat başaramadık. O kupayı kazanamadık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık en azından. Orada bir başarımız var. Dediğim gibi bence başarılıyız. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. FC 25'te başka neler yapalım bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.